Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, Loot Bags modunu tanıtacağım. Ee, öncelikle modumuzda gelen birkaç e, eşyaları size göstermeye başlayayım. Şimdi bu elimdeki şeyler ne diye soracaksınız. Bunlar paketler arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada modun ismi aşağıda vereceğim arkadaşlar. İsteyen oradan indirebilir. Ee, Google'a yazıp indirebilir arkadaşlar. Şimdi e, Loot Bags arkadaşlar. Şu Loot Bags'ı açalım. Bakın ne çıkacak bakalım. Bu normal Loot Bags. Gördüğünüz gibi ok çıktı. Bu Ender. Ondan daha değerli. Bakın bundan daha güzel şeyler çıktı. Ee, şey Ender olan, çok ender olan da bir tane e, göğüslük çıkardı. Güzel. Destansı olan da güzel şeyler çıkardı. Bakalım efsanevisi nasılmış. Evet, efsaneden de bir tane kazma çıktı. Gördüğünüz gibi güzel itemlar çıkıyor arkadaşlar böylelikle. Ee, şimdi şunları bir atalım çünkü e, şu elimdeki şeyleri bir sileyim. Tamam, anladınız yani paketler öyle. Şimdi bunlar ne diye soracaksınız arkadaşlar. Bu e, paket birleştirici. Yani mesela buradan bir şey alalım, loot alalım. Loot alalım. Ondan sonra bunu koyalım abi. Ee, bunu herhalde e, loot geri dönüştür geri dönüştürme diye bir şeydi. Ama dur biraz açalım. Bak açtık şu an ve koyamıyoruz. Bir tane daha alalım. Değişik bir tane alalım. Evet. Şimdi bakalım koyacak mı? Aa bak koydu. Görüyor musunuz? Mesela değişik şeyler koyalım. İşte cobblestone. Ama koyulmuyor cobblestone. Ee, mesela ne koyabiliriz? Bunu koyabiliyor muyuz? Yok. Ee, ha bir de e, bir şey daha vardı crafting ile ilgili o da. E, crafting ile ilgili de göstereyim. E, mesela dört tane loot, normal loot bags'i e, şey yaparsak, evet, e, dört tane lazım. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Gördüğünüz gibi dört tane normal loot bag'ten bir tane e, ender verdi. Bakalım ne çıkacak. Evet, güzel şeyler çıktı. Açıkçası yani. Neyse, e, bu bunu da anladınız arkadaşlar. E, her loot'un kendisine özel bir değeri var. Peki bunlar ne diye soracaksınız arkadaşlar. Bunlar looting, yani e, şöyle şuna e, basalım. Bakın gördüğünüz gibi loot bag veriyor bunlar. Mesela buna verelim. Bazıları da vermiyor. Bakın mesela bunda da verdi. Gördüğünüz gibi bunları da açalım. Oo bak bu sefer güzel şeyler çıktı. Evet, bayağı güzel şeyler çıktı.
Ee, dediğim gibi bunu bir yedi versiyonu olarak gösterdim arkadaşlar. Ee, açıklama kısmından zaten e, modun ismini vereceğim. Oradan isteyenler indirebilir. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.